Abi soru soralım. Evet. Hazır mıyız?
Çık abi oradan. Umut abi.
Şey nerede?
Umut abi çık abi.
Umut abi başlayın sen.
Dur.
Evet.
Çık abi oradan.
Evet Sıla Hanım. Başlayalım. Altın Kelebek Ödül Töreni'nde çok özel bir gece neler söyleyeceksiniz? Biraz da mikrofonlara doğru alalım. Aynen. Tamam.
Yani öncelikle herkese iyi eğlenceler diliyorum. Umarım e, hayal ettiğimiz gibi bir gece olur. Çünkü biz bu geceye uzun zamandır e, çalışıyoruz, emek veriyoruz. Bakalım çok heyecanlıyım. Öyle.
Ödülle taçlanma ihtimali çok yüksek gibi geliyor bizlere. Ee, Siz neler düşünüyorsunuz peki?
Kimin? Benim mi?
Top, ya genel dizinin de sizlerin de.
Yani Kızılcık Şerbeti evet bu seneye e, damga vuran, ses getiren bir işti. Umarım hak ettiği ödülü alır.
Bu kadar başarılı olmasını bekliyor muydunuz? Hemen soralım. Yani çok sevildi ve beğeniliyor.
E, tabii tahminlerimiz vardı. Birazcık da e, ipin ucunda bir iş olduğu için ya güzel olacaktı ya kötü olacaktı ama iyi oldu.
Soracağım soracağım. Kadro da gitgide genişliyor. Son olarak da Farah Hanım geldi dahil oldu.
Evet, bir, bir bölüm e, konuk oyuncumuz oldu Farah Hanım'da. Dizimizde güzel, keyifliydi.
Peki. Tamam. Var mı?
Ee, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Aynen.
Gelsene.
Çok kalabalık şu an.
Bir şöyle bir detay alalım efendim.
Bir detay alalım Sıla Hanım. Evet.
Yanımda dur gel. Şurada
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Sağ olun.
Perihan Hanım geliyor.
Yetmeyecek burası.
Efendim çok şıksınız bu arada. Çok şıksınız bu arada. Uzun saatler hazırlandık galiba.
Evet. Evet. Altın Kelebek Ödül Törenindeyiz. Çok özel bir gece. Siz de çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Çok heyecanlıyım. Ee, ilk duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Şu an heyecanım bin katına çıktı. <laughs> İnanın ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hepimiz için çok keyifli ve unutulmaz bir gece olmasını diliyorum.
Hayırlısı olsun o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne yapalım? Al Baştan bunları söylersen ama hani ben de ben şu an
Tam kıyafeti almak için.
Simay Barlas.
Öyle çekin.
Akif. Simay Barlas.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
çok
Caner Bey alalım. Evet online izleyicilerimiz. Hoş geldiniz Caner Bey. Altın Kelebek Ödül Törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyım. Böylesine köklü bir ödül töreninden ödül almak hayali ve bu hayali gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Ben çekiyorum.
Kısa sürede bu başarıyı elde ettiniz. Bunu neye dayandırıyorsunuz peki?
Ee, aslında çok kısa süre değil. Ee, yaklaşık 12 yıldan beri oyunculuk yapıyorum. Ee, ama kısa
Son çıkış olarak hani son 2-3 dizideki çıkışınız.
evet yani işlerimin kısmetine değil.
Harika, teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Benim.
Ha alalım buyurun.
Ver bana kandırak.
Tamam. Bak TV100 mikrofonu buldum. Allah tarafından gönderildi.
Oğlum o zaten şeyin lan.
Onur çık kardeşim.
Ne?
Evet Simel alalım.
Tamam pardon.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir kalabalık var. YouTube hesabımızdan takip etmeye devam.
Evet hazırız. Altın Kelebek. Ah, tamam. Hazır mıyız? Evet altın.
Çok şıksınız Simay Hanım. Hoş geldiniz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Yani, eee, çok güzel bir gece bizi bekliyor. Çok heyecanlı ve mutlu hissediyorum. Bakalım gece nasıl geçecek?
Evet, ödül de alacaksınız. Ödülle ilgili neler söyleyeceksiniz? Çok prestijli bir ödül.
Ya, evet, eee, çok köklü bir, eee, gelenek artık bu ve, eee, ödül alıyor olmak, buna layık görülmek de çok mutlu hissettim beni.
Fenerbahçe gol attı herhalde.
Harika. Peki nasıl hazırlandınız bu geceye?
Emm, yani, normalde çok hızlı hazırlanan bir insan olarak bugün biraz daha böyle yayıla yayıla ve keyfini çıkararak hazırlanmayı tercih ettim. Çok güzel geçti bu süreçte.
Her şey gönlünüzce olsun o zaman. İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler, teşekkürler.
Sağ olun. Evet arkadaşlar.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Evet.
Teşekkürler. Buyurun.